Kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yorumları okuyacağız. Bakın sizden gelen yorumları okuyacağız. Tabii ki de yeni stilimizle. Evet. Artık böyleyiz. Gözlüklüyüz. Şöyle ben yaklaşayım hemen bilgisayarıma, mikrofonumu çekeyim geri. Bu arada mikrofonumuz çekili abi ya. Geziyor var ya aşağı yukarı deli bir şey. MKF100 TL arkadaşlar. Sizler de alabilirsiniz yurt dışından, yani AliExpress üzerinden alabilirsiniz direksiyonumuz diyorum, mikrofonumuzu, haberiniz olsun. Evet, dediğim gibi bugün sizlerden gelen yorumları okuyacağım. Bakalım neler varmış neler yokmuş, hep beraber bunları göreceğiz. Halbuki ben zaten okuyorum bunları ama sizlerle beraber bir daha okumak istiyorum diyebilirim. Bu arada arkadaşlar gözlük yakışmış mı, ne dersiniz? Of, şekilim ama ya. Dinlendirici arkadaşlar bu. 0.25 ölçeğinde bir dinlendirici gözlük. Zaten bakarsanız ışığa baktığınız zaman normal o bana gelen ışık beyaz. Şu anda cama vuran ışıksa yeşil diye söyleyebilirim. Çerçevesi falan öyle şu şekilde bir şey var. Çerçeve yaptırdım. Plastikten. Zaten bunu dışarıda falan değil. Sadece bilgisayar ve kitap falan okurken arkadaşlar, ben de kitap okumadığım için sıkıntı yok. Belki sınava da onunla gidebilirim yani, değil mi? Olabilir. Evet. O zaman laf fazla uzatmayalım ve yorumlarımızı okumaya geçelim. Hadi bakalım şöyle ben bir yorumlara geçeyim. Yasin Yardımcı. Seni seviyorum birader yazmış. Birader. Olur, tamam. Efe İslamoğlu. Efsane abi, senin videolarını ETS olarak tek seni izliyorum demiş. Eyvallah. Ayhan Yiğit. Abi sen nerelisin? Giresun. Game of Z. Adamsın ba. En sevdiğim içerik demiş. Veya en sevdiğim içerik yazmış. Gözlükten mi okuyamıyorum? <laughs> Evet, ben Batuhan. Selam abi yazmış. Selamünaleyküm abi. Aleyküm selam kardeşim. Eruhlu Master. En sevdiğim senin serinin videosu gelmiş yazmış. Aynen öyle olabilir. Mert Atış sürüm kaç diye yazmış. Onun sürümünü bilemiyorum ama 1.30 olması lazım. 1.30'dur büyük bir ihtimal. Melik Ünver direksiyonun markası ne? Snoopy. Mod delisi abi direksiyon setiyle mi oynuyorsun? Evet. Canavar Keşif'te Alperen. Abi bu Euro Truck Simulator oyununu indirme hakkında bilgili bir video gelsin. Ben bilmiyorum nasıl ne olacak, nasıl indirim, ne olur böyle bir video gelsin. Steam üzerinden oyunu 39 liraya satın alıyorsun. Steam otomatikmen indiriyor sana. Geçiyoruz. Azeri Türk direksiyon seti Snoopy V5H Pro. Abi aynı direksiyonu ben de alacağım. Aldım da ortadaki Snoopy yazısını seninki gibi nasıl çıkarabilirim? Emircan aşağıya çıkaramazsın yazmış. Berk Bozan o nasıl çıkarmış diye sormuş. Ben direksiyon alalı 3 sene oldu. Yani mecburen 3 senedir artık kullana kullana o direksiyonun şeyi çıkıyor yani. Kendiliğinden çıkıyor. Özgül Çeker. Abi direksiyon kamerası koy artı bir lane.
Diye +1 yazmış oraya. Evet var, şu anki videolarda tekrar var. Onu da size söyleyeyim. Samurai Pro videon güzel olmuş abi. İlk like'ı ben attım abi diye de eklemiş. Ben Batuhan, selamünaleyküm abi. Bu modu kendin mi yaptın? Eğer kendin yaptıysan bize de öğret demiş. Skyna'nın sadece basık şasisi ve o falleri ben yaptım. Gerisi orijinal Skyna'nın, yani SCS'in arabası. Oynama yok o arabada fazla. Erohlu Master, o kadar ısrar ettim R730 al diye ve almışsın, sen bir tanesin be. Eyvallah kardeşim. Apo Gaming. Niye Türkiye haritasını oynamıyorsun? Ben Türkiye haritasını bıraktım. Onu size söyleyeyim yani. Ne bana garip insanlar onlar ya. Yapımcılar garip. O yüzden bıraktım. Car and Speed Vlog. 0.12 saniyedeki şarkının ismi ne? Onu bilmiyorum tabii ki de. Shazam'la dinletebilirsin belki çıkarsa, bilmiyorum. Mert Yalçın, abi direksiyon setini nereden ve ne kadara aldın? Vatan Bilgisayar'dan 150 liraya almıştım zamanında. Oyuncu Çocuk, abi oyunu nereden bulurum? Bir saat video çekmek. Farmers Dynasty oyununun. Torrent oyun indirden bulabilirsin mesela. Şu anda Steam satmıyor. Onu size söyleyeyim. Belki de satar da bilmiyorum. Bağ Yılmaz, güzel video. Devamı gelsin. Eyvallah. Yasin Yardımcı, ineğin arkasında ne işin var? Tekme falan atar Allah korusun demiş. Yasin Yardımcı tekrar adamsın. Reis 15 dakika boş bir şeyle bakmak ne anlam veriyor anlamadım. Sen olsan içinde neyse ama sen de yoksun. Video vasat demiş. Bu serinin 10. bölümü ve 10. bölümde böyle bir şey yapmak istedim açıkçası. O yüzden böyle bir şey oldu. Neyse geçiyorum. Uğur Sahil, PS3 için nasıl yaparım? Onu bilmiyorum kardeşim. Gerçekten onu bilmiyorum. Arda Güneş. Abi bende Snoopy V5 var. Debriyaj yok. Nasıl yapacağım? Ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur. Cevap ne olur cevap ne olur cevap ne olur lütfen. Modifiye Dünyası. Video süper olmuş. Eline sağlık. Mert Ali Kandeş. Alican abim geldi aklıma. Kullanıyoruz evet müziklerini biliyorsunuz. Aşağıya doğru iniyorum. Ufku Kaynar. Abi roleplay'i Türkiye haritasını yapsana, dediğim gibi Türkiye haritası oynamıyorum. Aşağıya iniyoruz. Nadir Savaş, hep böyle videolar yap hızlandır demiş. Olmaz. Böyle devamlı olmaz. Selamünaleyküm reis demiş Seyit Burak Er Yılmaz. Aleykümselam kardeşim. Burak Anşugur, abi başım döndü izlerken. Evet hızlı video, bir de virajlı yollar olduğundan yani insanın başı dönebiliyor. Gizli Oda 6. yorum yazmış. Mod delisi helal adamsın demiş. Sağ olasın kardeş. Bizdens oyun kanalı ilk like demiş. Azeri Türk, abi direksiyon kamerasız izlemek meraklı olmuyor. Yani meraklıdan kasıt neyi ben onu anlamadım. Mod delisi de aynen yazmış. O bir Ankaralı adamsın ilk yorum diye de yazmış buraya. Sami Ertuğrul, abi bu oyun nasıl indirilir? Sen Beşiktaşlısın, ben ise bomba geliyor Galatasaraylıyım hacı demiş. Prefarming torrent oyundan çekebilirsin. Steam'den alabilirsin. Yani ben sana seçenek sunarım buradan. Bir kafadar adam. Abi bir kalp alırım, video efsi olmuş abi, yalnız bir de başka ne gelecek diye sormuş. Kalbini atayım seni şuradan. Benim param şu anda 70-45. Anlamadım.
Hamza Demir abi bir de ATS atar mısın? Tamamdır, ATS videosu gelecek. Hamza Demir abi adamsın demiş. Tamamdır. Hemen şöyle bir basalım. Sondaki elektrik lambası düşmesine gül gül karnıma ağrı girdi. Arif Düzenli. Evet, o videoyu izleyerek görebilirsiniz onu. Gerçekten komik bir olay olmuştu orada. Umut Eren Mutlu. Abi şu an kullandığın kamera hakkında kısmında yazan kameramı veya Twitch için tavsiye eder misin? Arkadaşlar bunu ben ayrıyetten açıklayayım. Bu kamerayı Twitch için de tavsiye etmiyorum. Video çekmek için de tavsiye etmiyorum. Bütçeniz varsa Logitech'ten başkasını almayın. Ben hala i4 Tech kullanıyorum. Biraz da kullanmaya devam edeceğim. Ondan sonra da ben de Logitech'e geçeceğim diyebilirim. Abi ben yanlışlıkla driver'ımı kurdum, sildim, oyunu geri açtım, olmadı. Bana yardımcı olur musun ya da bilgisayar format atsam olur mu demiş. Bilmiyorum artık. Abi videoyu yeni gördüm. Üzücü animasyonlar. El yapıyor, izleniyor, biz yapıyoruz, izlenmiyor. Allah'a çok şükür. Yusuf Arda Çolak. Abi aranıza yeni katıldım. Çok güzel video çekiyorsun. Eyvallah kardeşim. Çok teşekkür ederim. Menekşe Karpuzcu Scania deyip de Scania. He? Ne? Error verdi beynim. Samurai Pro. Abi eline sağlık videoyu yaptığın için. Video güzel olmuş ama daha farklı videolarda çek abi. Biliyorum bu da farklı içerik ama daha iyisini de yaparsın abi. Adamsın, videonu beğendim demiş. Teşekkürler. Şöyle like'ını atayım. O modları yapmak için ETS giriş yapmak zorunda mıyız demiş. Kardeşimiz modlarda sıkıntı yaşıyormuş. Neyse geçelim. Baha. Aa, videoların çok güzel, kalp devamı gelsin demiş. Eyvallah Baha. Abi direksiyon kamerası hiç mi olmuyor? Ayarladık. Ayarladık. İlk yorum abi devamı gelsin. Adamsın Efecan demiş. Musa belki işte abi bir şey soracağım. 4G RAM'le PUBG oynanabilir mi? Oynanır ama kasar diye de cevap vermişim ben. Bu bölüm daha iyiydi. Furkan öyle bir cevap vermiş. Abi MTA roleplay çek, ben server biliyorum istersen de demiş. Yok, eski oyun artık. Ta Aydın gene her zamanki gibi video gibi güzel video. Karmaşık İşler TV abi harita modunun adı nedir? Sabri kurtarmış. El frenini kullanabiliyor musun? Heh, direksiyon hakkında sormuş. El freni normal fren yerine geçiyor. Arif Düzenli bu bölüm olaylar olaylar olmuş yani. Burakan Şükür öyle deme abi. Bir felsefe sorusu bir mat sorusuna eşit. Orada bir felsefe yapmıştım. Tabii canım. 14.44. Dakikayı mı söylemiş? Öyle bir şey yapmış. Tır linkini atarsan abi biz de alalım bu tırdan demiş. ETS2 LT'den bulabilirsin kardeşim. Mod delisi adamsın. Mod delisi ilk yorum helal. Modu yapan trollemiş sanki. Modu yapan zaten benim. Oyun adı ne? Yusuf Akala diye sormuş. Abi adamsın. İlk benim PC GTA 5 açmıyor, GTA 6 çıkacak demiş. GTA 6 2021 falan o zamanlara kaldı diye biliyorum. Sarp Yılmaz GTX 1050 Ti Gaming X ile GTX 1050 Ti Overclock modeller arasında bir fark var mıdır? Açıkçası var arkadaşlar. Şöyle bir fark var. Yani birisinin hızı düşük, birisinin hızı daha fazla diyebilirim. Twitch İslam bu oyunda mandan başka otobüs yok mu? Mandan başka otobüs var da paralı hepsi. Evet.
Kar modunu kaldıramıyorum. Yardımcı olur musun? Yardımcı olun. Attığın dosyaları sileceksin o kadar. 7.48 evet abi ETS isteriz like demiş. Abi benimle video çeker misin diye Ufuk sormuş. Çekmem Ufuk. Çekmem abi. <laughs> Ben altta çekerim yazmış. Çekerim canım. Canını yerim senin yazmış o da. Evet. Burada bitirelim arkadaşlar. Veda ediyoruz. Evet. Bu şekilde videoların devamı için lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu videoya evet, bizi izlediğiniz için teşekkür. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoda beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Tam şuradaki duran abone ol butonuna kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradaki duran videoları da izleyebilirsiniz. Şuradan abone olun. Şuradan diğer videolarımı izleyin. Hadi bakalım. Na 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 na. Abone ol, videoları izle. Of, ağzım kurudu ya. Bu arada gözlük yakışmış mı?